Mi olur? Ne uğursuz adamsın ya. Allah. Adama hemen Allah şifa verir, hiç ümit etme. Bak bu Estağfirullah lazım mesela seksen sekizde geçen söyledim. Resulullah buyuruyor, eceli gelmediyse şunu ezberleyin ya, Estağfirullah azim, Rabbel arşil azim en yeşfiyek. Yedi kere okusa eceli gelmeyen Allah onu mutlaka o dertten kurtaracak diyor. Ama mutlaka bu hadis-i şerif Ebu Davud'dur ya. Es'elullah azim, Rabbel arşil azim en yeşfiyek. Yedi kere. Adama bir desen ki hastaya, öyle bir hadis biliyorum ben Ebu Davud'dan, bir de Ebu Davud'da dedim mi daha sağlam olur. E, onu da ezberledim, sana şimdi yedi kere okuyacağım. Allah'ın izniyle şifa bulacaksın. Bu hadis böyle inanacaksın. Resulullah yalan söylemez. Sallallahu aleyhi ve sellem. Bu nasıl olur hastaya moral? Bu nasıl şifa? Hem hadiste şifa var, hem senin hareketinde deva var. Öyle mi değil mi? Yoksa kolonya götür, bir de çiçek götür. Hiç. Ne manası var? Götür, hediye götür, meyve sebze bir şeyler götür, ben bir şey demiyorum. Ama biraz ilim götür. Biraz hadis oku. Ha şimdi sen din öğrenmeye geldin. Din öğrenmeye gelince ne öğrendin? Malını korumayı da öğrendin. Sağlığını korumayı da öğrendin. Hastanın derdine devaya vesile olmayı da öğrendin. He? Her şeydeki fazileti nerede öğreniyorsun? İlim meclisinde. O zaman niye İstiklal Savaşı'nda, Çanakkale'de bütün alimler girdi devreye, bütün hepsi hutbeler okudu, vaazlar etti de yedi düvel ne oldu? Serildi denize. Hocasız olur mu? İlimsiz olur mu? Dinsiz olur mu? Bu millet bu fazileti bilmeden ne yapacak? Onun için kainatın efendisi buyuruyor, haktır. Sallallahu aleyhi ve sellem. Daha çok burada. doksanıncı sayfada. Bunları da öğrenin. Amel edin, yapın. Bak hastalık çoğaldı. Allah derde derman yaratsın. Allah yolunda cihada niyet edin. Cihat demek İslam'ın yayılması için son gücümü, doksan dokuz değil, yüz varsa son gücümü harcamak demek. Bu niyetle gelin. Bu niyetle dağılın. Bu niyetle toplanın. İnşallahurrahman. Pazarda bekliyoruz. Pazar inşallah ikiden sonra dükkanda imza yapacağız. Artık oraya gelen gelmeyen şart değil. İmza, imzaya gelene şu kadar sevap var diye bir hadis yok. Ama burada ne var? Şifa dersi var. Şifa-i Şerif, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in bütün üstünlüklerini toplamış yegane kitap. Maddi, manevi bütün hastalıklara şifa. Ondan okuyacağız inşallah. Ama gelemeyen de olsa internet, kadınlar aşağı camiye geliyor. Kadın da gelebiliyor. İnternetten de nasip olursa canlı yayın yapacağız buradan. <coughs> İnşallah böylece vazifeye devam etmeye çalışacağız inşallah.
Özellikle de bu Arifa'nın bu sayısında yazılanları muhafaza edin. İnşallah bunu çok dağıtın. Burada çok reddiyeler yapılmıştır. Özellikle Muhammed Mustafa'nın sallallahu aleyhi ve sellem tazimi için bu başlıklar çok önemli başlıklar atılmıştır. Adam diyor ki bu İslamoğlu, bu ümmet diyor peygambere saygı yapayım derken Kur'an'a sırt döndü diyor ya. Halbuki